Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber tırtıl modeli yapacağız. Başlamadan önce bir sorum olacak. Daha önce hiç tırtılların önce kozaya sonrasında da kelebeğe dönüştüğünü duymuş muydunuz? Belki aramızdan bazı arkadaşlar belgesellerde denk gelmiş olabilir. Tırtıllar öncesinde kozaya sonrasında da kelebeğe dönüşüp uçup gidebilirler. Tırtılların hayat döngüsüne baktığımız zaman öncelikle hayata geldikleri ağaçtaki yaprakları yiyerek hayatlarını devam ettirirler. Sonrasında yetişkin olduklarında çok güzel bir özellikleri vardır ki o da kamufle olabilme özellikleri. Bu sayede hayatta kalabilirler. Başka böcekler, başka kuşlar tarafından fark edilmezler ve yetişkin hale gelirler. Sonrasında kendi ördükleri kozanın içine girerek kelebeğe dönüşürler. Ardından kozadan çıkar kelebek, yaklaşık birkaç dakika sonra kanatları kurur çünkü ilk çıktığında yaş haldedir. Kanatları kurur ve artık uçmaya hazırdır. Kelebek olarak hayatına devam eder. Hazırsanız sizle beraber bir tırtıl modeli yapalım ve hatta biraz bekleyelim başında, belki kelebeğe dönüşebilir. Tornada çalışmaya başlamadan önce yapmamız gereken çok önemli bir şey var. O da iş güvenlik önlemlerini almak. Bunlardan bir tanesi iş güvenlik gözlüğünü takmak. Bir başkası da eğer saçlarımız uzunsa saçlarımızın makineye dolanmaması için saçlarımızı toplamak. İhtiyacımız olan tüm malzemeler kitimizin içinde mevcut. Tırtılın mastarı, tırtılın anteni, 2 adet göz ve ahşap silindirler. Ahşap silindirlerin iki farklı ucu bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi yuvarlak şekilde, diğerinde ise kare şeklinde boşluklar bulunuyor. Bu boşluklardan kare şeklinde olan bize göre sol tarafa gelecek şekilde yerleştirilmelidir makineye. Şuradaki bölüm bu bölüme yerleştiğinden emin oluyoruz ve sağ tarafta serbest hareket edebilen mekanik bir parçamız var. Bunun ismi punta. Punta parçasını serbest şekilde hareket ettirip ahşap silindirin yuvarlak ucuna yerleştiriyoruz. Ardından bir elimizle destek verirken puntanın kolunu saat yönünde çeviriyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Punta artık serbest şekilde hareket etmiyor. Haliyle parçamız da buraya sabitlenmiş oluyor. Çalışmamızı yaptıktan sonra puntanın kolunu saat yönünün tersinde çeviriyor ve puntayı serbest şekilde yine hareket ettirip parçamızı alabiliyoruz. Tekrar takalım. Kare bölüm bu bölüme geldi. Yerleştiğinden emin olduk. Puntayı hareket ettirdik. Bir elimizle destek verirken diğer elimizle saat yönünde çevirdik ve çalışmaya hazır.
Tornada ahşap şekillendirebilmek için torna kalemini kullanıyoruz. Torna kalemi şu şekilde tutulmalıdır. Baş parmaklar her zaman üst taraftan tutarsa çok daha kontrollü şekiller verebiliriz. Kalem tutar gibi tutmak yerine baş parmakların yukarıda olduğu tutuş şeklini seçmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda burada gösterilen ok işareti her zaman yukarıya göstermeli. Yani yatay anlamda ya da şöyle ters bir şekilde işleme yapmaya çalıştığınızda işlemenin ne kadar zor olduğunu fark edeceksiniz. Aynı zamanda torna kaleminin yere paralel şekilde olması gerekiyor ve uç tarafındaki metalin buradaki destek metaline her zaman temas etmesi gerekmekte. Temas ettiği sürece şekillendirmeleri kolaylıkla yapabiliriz. Yani yukarıdan temas yerine zemine, buradaki metale temas ettirerek işlemi yaparsak daha güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Ve son olarak işlemeleri bastırıp çekmek, bastırıp çekmek, değdirip çekmek şeklinde yaparsak işlemeler çok daha kontrollü ilerler. Yani sürekli değdirmek yerine bastır çek, bastır çek yöntemini kullanmamız gerekiyor. Ahşap silindiri hedef doğrultusunda işleyebilmek için mastarlardan yardım alıyoruz ve mastarların çıkıntılı bölümleri nerelerin işlenmesi gerektiğini gösteren bölümler oluyor. Küçük işaretler koyarak bu bölümleri işleme parçamıza aktarabiliriz. Ancak bu küçük işaretler makine çalıştığında görünmeyecek düzeye geliyor. O yüzden işaretlerin üstüne kalemle dokunup çalıştırmayı deneyebiliriz. Böylece görüntü biraz daha ortaya çıkmış oluyor. İzleri görebildiğimize göre işlemeye başlayabiliriz.
Yüzeydeki pürüzlülükleri azaltmak için zımpara kağıdı kullanıyoruz. Zımpara kağıdının pürüzlü tarafını torna parçasının üstüne değdirerek zımparalama işlemini gerçekleştirebiliriz. Mastarla kontrolünü sağladıktan sonra, ki mastarla gayet uyumlu, temizlik aşamasına geçebiliriz. Temizlik tamamsa şimdi de montaja geçebiliriz. Anten ve gözleri paketinden çıkarttım. Antenini yerine yerleştiriyorum. Bu şekilde. Ardından gözleri de bu noktalara yerleştireceğiz. Bunun için silikon tabancasından yardım alıyorum. Birer damla silikon yeterli olacaktır gözler için. Dikkatli bir şekilde gözleri yerine yerleştiriyorum. Eğer antenin kayması sizleri rahatsız ediyorsa antenin uçları aşağı taraftayken buraya küçük bir damla silikon bırakabiliriz. Ardından silikonun yerini değiştirelim. Artık antenler sabit. Şimdi sıra geldi tırtıla kaş göz çizmeye. Tırtıl modelimiz hazır. Siz de kendi tırtıl modelinizi yapabilir, hatta onu doğada çokça bulunan renklere boyayarak onun kamufle olmasını sağlayabilirsiniz. İyi eğlenceler.